Dead bodies found on his Linn County, Kansas farm.
nineteen-year-old Lisa Stacy and her daughter Tiffany. They've been missing since nineteen eighty-five.
Johnson County Prosecutor Paul Morrison says the Midwest.
John Edward Robinson bin dokuz yüz kırk üçte Illinois Cicero'da dünyaya geldi. John, alkolik bir baba, otoriter bir annenin beş çocuğundan birisi. Çocukken bir kartal izcisi oldu. Londra'ya gitti ve de Kraliçe ikinci Elizabeth için sahne aldı. Bir noktada John, gelecek vadeden rahiplerin gittiği bir okula kaydoldu. Ancak John Robinson'ın hayatı dışarıdan göründüğü kadar normal değildi. Disiplin suçları sebebiyle okuldan atıldı. John bir yetişkin olduğunda röntgen teknisyeni olarak görev aldı. Nancy adında bir kadınla evlendi. bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde çiftin dört çocuğu olmuştu. Ancak bu John'un sayısız ilişki yaşamasını engellemedi. John karizmatikti. İş bulmaya ve de sevgilileriyle zaman geçirmeye devam etti. altmışların sonunda Doktor Wallace Graham için çalışıyordu. Ancak tıbbi muayeneden otuz üç bin dolar zimmetine geçirdiğinde bu işi kaybetti. Her nasılsa John bu suçtan dolayı üç yıl denetimli serbestlik cezası aldı. John'un daha sonra başka bir işverenden zimmetine para geçirdiği tespit edildi. Bu nedenle denetimli serbestlik cezası uzatıldı. yetmişlerin ortalarında bir kez daha dolandırıcılık yüzünden tutuklandı. Bu sefer sahte bir tıbbi danışmanlık şirketi kurduktan sonra menkul kıymet dolandırıcılığı ve posta dolandırıcılığıyla suçlanmıştı. Denetimli serbestliği bir kez daha uzatıldı. Denetimli serbestliği bittikten sonra Robinson, zimmetine para geçirmek, çekte sahtecilik yapmaktan tekrardan tutuklandı. Sonunda altmış gün ceza aldı. John yetmişli yıllarda beyzbol koçluğu, pazar okulu öğretmenliği yaptı. Yerel bir hayır kurumu tarafından yılın adamı seçildi. Ancak daha sonra adaylık ve tavsiye mektuplarında sahtecilik yaptığı belirlendi. John seksen ikide cezaevinden çıktıktan sonra sahte bir hidroponik işi kurdu. Bu iş için yakın bir dostundan yirmi beş bin dolar çaldı. Dostuna bu parayı ölmekte olan karısının sağlık masraflarını karşılamak için kullanacağını söyledi. Yatırımının ona hızlı bir şekilde geri döneceğini söyledi. Ancak adam parasını geri alamadı. Ahlaksızlığının derinliği henüz anlaşılamamıştı. seksen dörtte John iki dolandırıcılık şirketi kurdu. Bu şirketlerde çalışması için on dokuz yaşındaki Paula Godfrey'i işe aldı. Paula, dostlarına ve ailesine John'un onu eğitimi için yurt dışına seyahate gönderdiğini söyledi ve o andan sonra Paula'dan bir daha haber alınamadı. Paula Godfrey bin dokuz yüz altmış beşte dünyaya gelmişti. Başarılı bir artistik patinajcıydı. Kahverengi saçları, kahverengi gözleri ve minyon bir yapısı vardı. Gelecek vadeden bir kariyeri olacağına inandığından dolayı John'un iş teklifini kabul etmişti. Ailesi ondan haber alamayınca kayıp ihbarında bulundu.
John Robinson o gün ilk kez sorgulandı. Ancak John, Paula'nın nerede olduğunu bilmediğini söylüyordu. Ailesi birkaç gün sonra Paula'dan güvende olduğunu ancak ailesiyle herhangi bir temas kurmak istemediğini belirten daktiloda yazılmış bir mektup aldı. Soruşturma bir noktada yetkililerin Paula'nın kendi özgür iradesiyle evini terk ettiğine inanmasıyla sonuçlandı. seksen beşte John, Osborne soyadını aldı. Aynı yıl Lisa ile ve de dört aylık kızı Tiffany ile tanıştı. Lisa, altmış beşte Alabama'da dünyaya gelmişti. Henüz on sekiz yaşındayken hamile kalmıştı. Bebeğinin babasıyla evlendi, onunla beraber Kansas'a taşındı. Lisa, evliliği kötüye gittiğinde sosyal yardım programları yürüten yerel bir adamdan yardım talep etti. O adam John Robinson'dı. Lisa'ya bir iş vereceğini, ona bir daire tutacağını ve de kızını kreşe göndereceğini söz verdi. Lisa, John'la tanıştıktan sonra gözyaşları içerisinde annesini aradı ve de ona şunları anlattı. Bu adam benden bir şeyler imzalamamı istiyor. Bebeğimi elimden alacağından korkuyorum. John'un baskısı altındaki Lisa birkaç sayfa boş metni imzaladı ve o andan sonra Lisa bir daha hiç görünmedi. Daktilo edilmiş mektuplar Lisa'nın ailesine gönderildi. Ancak ailesi bunun gerçekliğinden şüphe ettiler. Bunların nasıl yazılacağını bilmiyordu. Ailesi Lisa ve Tiffany'yi uzun ve sancılı bir şekilde aramaya başladı. Lisa ve Tiffany'nin kaybolmasından kısa bir zaman sonra John, çocukları olmayan erkek kardeşi ve onun eşine başvurdu. Çifte intihar eden ve de gerisinde küçük bir kız çocuğu bırakan bir kadın tanıdığını söyledi. Yasal ücretler karşılığında toplamda beş bin beş yüz dolar karşılığında onlara bir çocuk ayarlayabileceğini söyledi. Daha sonra onlara Heather adını verdiği küçük bir kız çocuğu getirdi. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Catherine Clampitt bin dokuz yüz altmışta Kore'de dünyaya gelmişti. Amerikalı ebeveynler tarafından evlat edinildi. Catherine Texas'ta büyüdü. Kansas'ta bir iş fırsatı peşinde koşmak için çocuğunu yanına alıp ailesinin evini terk etti. Kapsamlı bir seyahat ve yeni bir gardırop içeren kazançlı bir iş vaadiyle John Robinson tarafından işe alındı. O andan sonra Catherine bir daha hiç görünmedi. seksen yedide John nihayet hapse girdi. Birden fazla dolandırıcılık suçundan ve şartlı tahliye ihlalinden mahkum oldu. seksen yedi ve doksan bir yıllar arasında cezasını çekmesi için ıslah tesisine gönderildi. Cezaevinde kaldığı süre boyunca John, cezaevi kütüphanecisi olarak çalışan kırk dokuz yaşındaki Beverly ile tanıştı. John serbest kaldıktan sonra Beverly işini bıraktı ve eşini terk etti. John'la çalışmak üzere Kansas'a taşındı. Ailesi Beverly'den bir daha haber alamadı. Ondan hiçbir haber yoktu. Ancak ne hikmetse Beverly nafaka çeklerini birkaç yıl boyunca bozdurmaya devam etti. doksanların başında dört kadın ve bir bebek kayıptı. Hepsi de John Edward Robinson'la bağlantılıydı. Ancak hiçbir kanıt yoktu. John'u bu olayla ilişkilendirebilen herhangi bir kanıt yoktu. John bütün bu kaybolmaları kadınların seyahat etmek ve ailelerini geride bırakma seçimleri olarak düşünüyordu. Sonra John interneti keşfetti. Sohbet odalarında kullanıcı adı Slave Master'dı.
B D S M yaşam tarzına yönelik çevrim içi sohbet odalarında sık sık boy gösteriyordu. İtaatkar bir ortak olmaktan zevk alan kadınları arıyordu. Sheila Faith onlardan biriydi. Sheila, bin dokuz yüz kırk dokuzda Teksas'ta dünyaya gelmişti. Debbie adında genç bir kızın annesiydi. Debbie ise bin dokuz yüz yetmiş sekizde dünyaya gelmiş, spina bifida hastalığıyla mücadele etmekteydi. Debbie, tıbbi durumunun bir sonucu olarak tekerlekli sandalyeye mahkumdu. İnternette John Robinson'la tanıştığında Sheila, Debbie ile beraber Kaliforniya'da yaşıyordu. John ona bir iş sözü verdi. Sheila, Kansas City'ye taşınırsa John, Debbie'nin tıbbi masraflarını karşılayacaktı. Aile Kansas'a geldiklerinde Sheila ve Debbie bir anda kayboldu. Ancak Sheila'nın emeklilik çekleri onun kaybolmasından birkaç yıl sonra bile bozdurup harcanmaya devam etti. doksan dokuzda John, Isabella Lewicka ile bir sohbet odasında tanıştı. Isabella, yetmiş sekizde Polonya'da dünyaya gelmişti. Ailesi Amerika Birleşik Devletleri'ne göç etti ve de Indiana'ya yerleşti. doksan dokuzda Isabella, üniversitede ikinci sınıf öğrencisiydi. John Robinson'la Kansas'ta tanışan, bu andan sonra hayatı karanlık bir yola doğru seyreden bir kadındı. John hala Nancy ile evli olmasına karşın Isabella'ya bir nişan yüzüğü aldı. Hatta ikisi evlilik cüzdanı için başvuruda bile bulundu. Ancak hiçbir zaman yasal olarak evlenemediler. Isabella daha sonra John'la uzun bir sözleşme imzaladı. Her şekilde onun kölesi olmayı kabul etti. Banka hesapları da dahil olmak üzere her şeyin kontrolünü John'a verdi. Sonra da bir anda kayboldu. John, Kansas bölgesindeki arkadaşlarına Isabella'nın esrarla yakalandıktan sonra sınır dışı edildiğini söylüyordu. Yine doksan dokuzda lisanslı pratisyen hemşire olan Suzette Troyton, John'la beraber yaşamak için Michigan'dan Kansas'a taşındı. John'la internette tanışmıştı. Onun itaatkar kölesi olmayı, onunla dünyayı dolaşmayı kabul etti. Suzette bu andan sonra bir daha ailesi tarafından görülmedi. Annesi Suzette'den John'la yaptığı seyahatleri anlattığı birkaç mektup aldı. Ancak mektupların tümü Kansas'tan damgalanmıştı. Suzette mektuplarında sık sık dil bilgisi hataları yapıyordu. Bu da annesinin şüphelenmesine sebep oldu. Sonunda John, Suzette'in kendisinden para çaldıktan sonra başka bir adamla kaçtığını söyledi. Bu anlarda ekipler çok sayıda kayıp şahıs raporuyla John arasındaki noktaları birleştiriyorlardı. Ancak bir tutuklama yapmak için şüpheden daha fazlasına ihtiyaçları vardı. iki binin Haziran ayında bir kadın John'a karşı darp suçundan dava açtı. Yine bir başka kadın onu seks oyuncaklarını çalmakla suçladı. Bu şikayetlerle John hırsızlık ve saldırıdan tutuklandı. Bu tutuklama John'un Kansas'taki çiftliği, Missouri'deki nehir karşısındaki depolama birimleri için arama emri sağlayacak bazı kanıtları ortaya çıkaracaktı. Ekipler John'un çiftliğini ararken seksen beş kiloluk kimyasal varillerde çürüyen iki tane ceset keşfetti. Cesetler D N A aracılığıyla Suzette ve Isabel olarak tanımlandı.
Missouri'deki depoda dedektifler üç ceset daha içeren üç varil keşfettiler. Cesetlerin Beverly, Sheila ve Debbie'ye ait olduğu belirlendi. Beş kadın üzerinde yapılan otopsiler hepsinin de ölüm sebebinin aynı olduğunu belirledi. Kafaya künt kuvvet travması. John Robinson, Kansas'ta Suzette ve Lewicka ve de Missouri'deki diğer üç cinayetten suçlandı. Tutuklanmasının ardından yetkililer küçük Tiffany'nin hayatta onu evlat edinen bir aileyle beraber yaşadığını keşfettiler. O anlarda ailenin kimliği açıklanmadı. Ancak daha sonra Tiffany'nin John'un kardeşine verildiği anlaşıldı. Heather aslında Tiffany'ydi. D N A onun kimliğini doğruluyordu. Yetkililer şu açıklamayı yaptılar. Tiffany'yi evlat edinen aile, bu suç faaliyetiyle herhangi bir alakası olmayan bir aile. Onların bu suç faaliyetinden herhangi bir haberleri olmadığını düşünüyoruz. Onlar Tiffany'yi evlat edindiklerini düşünüyorlardı. John'un erkek kardeşi de tüm bunların kurbanlarından birisiydi. Yıllar sonra Heather, yani Tiffany, John Robinson'dan şöyle bahsetti. John bana her zaman midemin derinliklerinde gerçekten tuhaf ve tiksindirici bir his veriyordu. Arkanda birinin olduğunu bildiğin halde gecenin bir yarısında karanlık bir sokakta yürümek gibi. Tiffany yasal olmayan yollarla evlat edinilmişti. Kanıtlar John'un kalıntıları bulunmamasına karşın Lisa'yı öldürdüğünü gösteriyordu. iki bin ikide John, eyalet tarihindeki en uzun davalardan birinin ardından Kansas'ta üç cinayetten suçlu bulundu. John, Suzette ve Lewicka cinayetlerinden ölüm cezası aldı. Ölüm cezası seksen beşte yasaklandığından dolayı John, Lisa'yı öldürmekten ömür boyu cezaya çarptırıldı. Hala cinayet suçlamalarıyla karşı karşıya. Savcılar John'a bir anlaşma teklif ettiler. John eğer onları kalıntılara götürürse cezasında indirime gidilecekti. Ancak John bu anlaşmayı reddetti. Baskı altında savcı sonunda bir anlaşmaya varmayı başardı. Godfrey, Clampett, Bonner, Sheila ve Debbie cinayetleri için savunma yapmasına izin verdi. John'un savunması pişmanlık içermiyordu. Ölümlerden kendini sorumlu görmüyordu. John iki bin üç yılında Missouri'de herhangi bir şartlı tahliye imkanı olmaksızın beş ömür boyu ceza aldı. iki bin beşte John'un karısı kırk bir yıllık evliliğin ardından ondan boşandı. on yıl sonra yüksek mahkeme Isabella Lewicka hakkındaki mahkumiyetini bu suçtan dolayı ölüm cezası aldığını onayladı. John, Kansas'taki El Dorado cezaevinde idam cezasına çarptırılmayı bekliyor. Ölüm cezasına ve mahkumiyetine itiraz etmeye devam ediyor. Kimliği ortaya çıkana kadar, yani on altı yaşına kadar Heather, onu evlat edinen ailenin yanında kaldı. Büyük annesi Heather'ı dört aylıktan beri içinde bulunduğu sevgi dolu yuvadan çıkarmak istemediğini söyledi. Heather, biyolojik büyük annesiyle güzel bir ilişki geliştirdi. on sekizinci doğum gününden sonra onu evlat edinen ebeveynleri tarafından yasal olarak evlat edinildi. Heather artık biyolojik annesinin kalıntılarını bulmaya, onu huzura kavuşturmaya kararlı.
Bonnie Woodward'ın üvey kızı Heather iki bin on yılında kayboldu. Bonnie'nin üvey kızını koruma girişimleri onun kaybolmasına sebep olmuştu. Daha sonra Bonnie yirmi beş Haziran iki bin onda Eunice Smith huzur evindeki işinden ayrıldı ve bir daha görülmedi. Sonraki sabah eve dönmediğinde sevgilisi onun kaybolduğunu bildirdi. Bonnie'nin kaybolmasıyla alakalı gerçek Alton, Illinois topluluğundaki insanları şok edecekti. Dostlar, lütfen abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Bonnie Louise Gray yirmi yedi Haziran bin dokuz yüz altmış ikide Illinois Wood River'da dünyaya geldi. Bonnie'nin Joseph ve Jennifer adında iki evladı vardı. Onları bekar bir anne olarak büyütüyordu. yirmi yedi yıl boyunca Eunice Smith huzur evinde çalıştı. Bir hemşireydi. Evlatlarına kendini adamış bir anne, kız kardeş, abla, teyze ve de bir bakıcıydı. doksan sekizde Bonnie, John Douglas Woodward'la evlendi. Onunla evlendiğinde John'un iki çocuğuna üvey anne oldu. Bonnie'yi tanıyanlar onu mükemmel, özverili bir anne olarak tanımlıyorlardı. John'la evlendikten sadece iki yıl sonra yirmi dört Temmuz iki binde John aniden öldü. Ölüm nedeni beyin kanamasıydı. Babalarının ölümünden sonra çocuklar Bonnie'nin bakımına verildi. Artık üvey kızı Heather da dahil olmak üzere Bonnie dört çocuklu bekar bir anneydi. Heather babası öldüğünde sekiz yaşındaydı. Bonnie'nin gözetiminde büyüyordu. Bonnie ise sorumlu çocuklar yetiştirmeye, iyi bireyler büyütmeye inanan bir isimdi. Çocuklarının kurallara uymasını, ev işleri yapmasını bekliyordu. Heather ergenlik çağına geldiğinde Bonnie'ye isyan etmeye başladı. Bonnie'nin kurallarını beğenmedi, kendi isteğini yapmayı tercih etti. Üvey annesine ve de evinde uyguladığı kurallara içerliyordu. Bu da Heather'ın on yedi yaşında özgürlüğü arayarak evi terk etmesine neden oldu. on Haziran iki bin onda Heather evden ayrıldı ve de bir daha gelmedi. Öğretmeniyle yaşamaya gitmişti. İddiaya göre öğretmenine kötü bir ev hayatı olduğunu söyleyerek öğretmeninin sempatisini kazandı. on yedi Haziran'da ekipler Heather'ı aramaya geldiklerinde öğretmeni Heather'ın evi terk ettiğini iddia etti. Heather'ın nerede olduğunu bilmediğini söylüyordu. Soruşturmada işbirliği yapmayı reddetti. Bir kaçağı barındırmakla suçlanıyordu. Ama yine de işbirliği yapmayı reddetti. Bonnie, üvey kızının kaybolmasına gerçekten de üzüldü. Onun hayatı için endişelendi. Heather'ı bulmak, güvenliğini sağlamak için çaresizdi. Bonnie, yirmi beş Haziran iki bin onda Eunice Smith huzur evindeki vardiyasında çalışıyordu. Vardiyasının bitiminden sonra iş arkadaşları onu arabada bir adamla konuşurken gördü. Raporlara göre konuşma şüpheli faaliyet belirtisi göstermiyordu. Gayet dostaneydi. Bonnie kendi aracını sürücü tarafından kilidi ve camı açık şekilde huzur evinin otoparkına bıraktı ve de bu adamla beraber oradan ayrıldı. Bonnie'nin sevgilisi onun vardiyasından sonra dostlarıyla beraber içki içmeye gittiğini düşünüyordu. Bu yüzden bu durumu pek önemsemedi ve uyudu.
Bonnie bir sonraki sabah eve dönmediğinde erkek arkadaşı onun kaybolduğunu bildirmek için polisi aradı. Ayrıca Bonnie huzur evinde yirmi yedi yıllık hizmetinde hiç yapmadığı bir şey olan işe gelmemeyi de yapmıştı. Meslektaşları aracının hala otoparkta olduğunu fark ettiler. Ekipler Bonnie'nin aracını incelerken nereye gittiğine dair hiçbir belirti bulamadılar. Ekipler hem kırk yedi yaşındaki Bonnie'nin hem de ergenlik çağındaki üvey kızının üç hafta arayla kaybolduğunu fark ettiler. Bunun tesadüf olmayacağına inanıyorlardı. Belki de Heather'ı bulabilirlerse Bonnie'yi de bulacaklardı. Ancak ekipler Bonnie'nin kendi başına evini terk etmiş olma olasılığını da düşünmek zorundaydılar. Kendi isteğiyle evini terk etmiş bir yetişkine karşı herhangi bir şey yapamazlardı. Bonnie'nin ailesi onun kendi başına evini terk edeceğine inanmıyordu. Özel ihtiyaçları olan bir oğlu vardı. Onu terk etmezdi. üç Temmuz'da on sekizinci doğum gününden bir gün sonra Heather Woodward Alton Halk Kütüphanesi'ne geldi. Kendisini kayıp kişi Heather olarak tanıttı. Ekipler sorgulamak üzere Heather'ı karakola getirdi. Heather on sekiz yaşında olabilirdi ama sorgulama esnasında daha çok küçük bir kız gibi davrandı. Ekipler önceki haftalarda onun nerede olduğu hakkında sorular sorarken Heather gözyaşları içerisinde elinde bir oyuncak ayı tutuyordu. Heather on yedi Haziran'da Roger ve Monica Carroll'la yaşamaya gittiğini anlattı. Kaynakların çoğu Heather'ın Roger ve Monica ile bir kilise aracılığıyla tanıştığını söylüyordu. Bununla beraber en az bir kaynak Heather'ın beraber kaldığı öğretmenin Carroll'ın ailesiyle iyi bir dost olduğunu belirtiyordu. Bu öğretmen Heather'ı onların evine götürmüş olabilirdi. Heather, üvey annesi Bonnie'nin bazen kaba olduğunu anlattı. Ancak ailesi bu iddiaları reddetti. Bonnie'yi tanıyanlar onun komik, sevgi dolu, kocaman bir kalbi olan harika bir insan olduğunu söylüyorlardı. Ailesi, eğer açsan seni doyururdu. Eğer yardıma ihtiyacın varsa Bonnie hemen sana yardım ederdi diyordu. Cömert bir ruha sahip, sevgi dolu bir ruhtu. Anlatılanlar Heather'ın üvey annesini yanlış tanımladığını gösteriyordu. Her şey bir yana Heather, kurallara uymak istemeyen sinirli bir ergendi. Yetkili isimler Bonnie'nin aracında parmak izleri keşfettiler. Bu tamamen tesadüfi bir bulgu olabilirdi. Kaybolmasıyla herhangi bir alakası olmayabilirdi. Ancak ekipler yine de üzerine gittiler. Heather'ın Roger ve Monica Carroll'la kaldığını öğrendiklerinde ikisini sorgulamak üzere polis merkezine getirdiler. Roger oldukça işbirlikçiydi ama Bonnie Woodward'ın kaybolmasıyla herhangi bir alakası olduğunu reddetti. Eşi Monica da Bonnie'nin kaybolduğu sırada ailesinin şehir dışındaki akrabalarını ziyarete gittiğini anlattı. Bonnie hala bulunamamıştı. Maaş gününde maaş çekini bozdurma rutini de dahil olmak üzere hiçbir banka faaliyeti yoktu. Sosyal medya etkinliği, cep telefonu etkinliği veya ailesiyle iletişim yoktu. Bonnie kendini işine adamış bir anneydi. Evlatlarını asla terk etmezdi. Çok sayıda ipucu takip edildi. Carol'ın mülkünde bir arama yapıldı. Tüm çabalara karşın her şey boş çıktı. Günler aylara, aylar yıllara dönüştü. Ailesi umutsuzca yanıtları ararken Bonnie hala kayıptı.
Aile üyenizin nerede olduğunu bilmemek özel bir işkence türüdür. İnsan bir kayıp için üzülüp yoluna öylece devam edemez. Çünkü her zaman küçük bir umut vardır. Ancak zaman geçtikçe kayıp kişinin asla geri gelmeyeceğini anlar. Bonnie'nin ailesi asla pes etmedi. Kendilerini Bonnie'yi bulmaya adadı. sekiz yıl sonra iki bin on sekizin Nisan ayında ekipler Roger Carroll'ın aile içi bir anlaşmazlıktan sonra tutuklandığını anladılar. Roger karısına acımasızca saldırmıştı. Onu evlerindeki bir odaya hapsetti. Yumruk attı, merdivenlerden aşağıya doğru itti, üzerine taşlar fırlattı. Monica Roger'ı bir canavar olarak tanımlıyordu. Roger'ın karısına yönelik vahşi saldırısı sebebiyle tutuklanmasının ardından ekipler Monica'yı ve de oğlu Nathan'ı sorgulamaya karar verdiler. Bonnie'nin en son görüldüğü gün hakkında onların neler bildiğini merak ediyorlardı. Çünkü çok daha fazlasını biliyorlardı. Artık yirmili yaşlarında olan Nathan, babasını koruyan, korkak, on altı yaşında bir çocuk değildi. Yetkililere bildiği her şeyi anlattı. Nathan, ailesinin o hafta sonu Illinois'daki evlerine gittiğini anlattı. Bonnie kaybolduğunda Roger ve Heather kendi başlarına uzun bir yürüyüş yapmışlardı. Roger, oğlu Nathan'a Heather'la beraber evden erken ayrılmaları gerektiğini söyleyip evi terk etmişti. Eve geri döndüğünde Roger, Nathan'a Bonnie'den bahsetti. Onun kötü bir insan olduğunu, icabına bakılması gerektiğini anlattı. Sonra Nathan ve Roger, Bonnie'nin görev aldığı huzur evine gittiler. Roger, Bonnie'yi uzaktan seyretti. Bonnie vardiyasından sonra binadan çıktığında Roger dışarıda onu bekliyordu. Bonnie'ye yaklaştı, Heather'ın nerede olduğunu bildiğini söyledi. Yanına gelmesini istediğini söyledi. Bonnie, üvey kızı Heather'la konuşmaya hevesliydi. Kendi isteğiyle Roger'ın arabasına bindi. Üvey kızını göreceği için rahatlamıştı, heyecanlanmış olmalıydı. Nathan, ailesinin Jerseyville'deki evine döndükten sonra babasının bir silahla oradan ayrıldığını söyledi. Kısa bir zaman sonra babası geri dönmüştü. Nathan, o dönmeden önce bir silah sesi geldiğini duydu. Bonnie'nin cansız bedeni hala önlükleri içerisinde yerde yatarken duruyordu. O esnada babası Bonnie'nin içine gömüleceği bir yanık çukur yapmasına yardım etmesini istedi. Nathan, Bonnie'den geriye çok az şey kalana kadar babasıyla beraber onu defalarca kez yaktıklarını ifade etti. O noktada çocuk, babasının onun kalıntılarını bir dereye taşımasına yardım etmesi için zorlandığını, Bonnie'nin bedeninden geriye kalanları suya attığını anlattı. Ekipler bu sefer Nathan'ın yardımıyla Jerseyville mülkünü tekrardan aradı. Nathan'ın Bonnie'nin vurulduğunu söylediği yer neredeyse sekiz yıl sonra iyice arandı. Ekipler yerde dokuz milimetrelik bir mermi ve de boş bir kovan buldu. Nathan onlara evde bulunan birkaç silahtan birini gösterdi. Bu silahın Bonnie'yi öldüren silah olduğunu belirtti. Yanık yığınının olduğu alanda ekipler çok sayıda kemik parçası ve anahtar buldu. Anahtar ve kemik parçalarının Bonnie'ye ait olduğu kesin olarak tespit edilemedi. Ancak ekipler bunun ondan geriye kalan tek şey olduğuna inanıyorlardı.
Nathan babasının ona Bonnie'ye ait bir telefon verdiğini, onu parçalamasını söylediğini iddia etti. Babasının talimatlarına uyduğunu, telefonu kırdığını ve sonra ateşe verdiğini itiraf etti. Roger Carroll o gün Alton'da olduğunu, Bonnie Woodward'ın aracın içerisinde veya yakınlarında olduğunu yalanladı. on iki Nisan iki bin on sekizde Roger Carroll, Bonnie Woodward'ı öldürmekle suçlandı. Monica ve Nathan'a ifadeleri karşılığında dokunulmazlık verildi. Monica, Roger ve Nathan'ın evden erken ayrıldığını, Heather'la beraber eve döndükleri esnada arazide büyük bir yangın olduğunu doğruladı. Roger ayrıca Monica'ya saldırdığı için kanuna aykırı zapt etme ve de ev içi darpla suçlandı. Monica hemen boşanma davası açtı. Roger Carroll iki bin yirmide mahkemeye çıktı. İddia makamının tanıkları arasında görüşmediği karısı, oğlu ve de Heather Woodward vardı. Monica, Roger'ın kendisine tacizde bulunduğunu, ölümle tehdit ettiğini ifade etti. Saldırıyla alakalı ifade verdi. Roger'ın bir canavar olduğu hakkında yorumlar yaptı. Monica'nın annesi, Roger ve Heather'ın evlerine geldiği esnada beraber bir saatten fazla yürüyüş yaptıklarını ifade etti. Heather Woodward, Bonnie ile aynı evde yaşadığını ancak durumdan memnun olmadığını ifade etti. Bir öğretmenle yaşamak için evden ayrıldığını, sonra Roger Carroll'la birkaç haftalığına aynı evde olduğunu ifade etti. Roger'ın evine gittiğinde Roger'ın kendisine polislere nerede olduğunu söylememesi talimatı verdiğini, kendi kurallarına uymasını sağladığını, cep telefonu veya bilgisayar kullanmasını yasakladığını söyledi. Bonnie'nin ölümü hakkında bir şeyler bildiğini inkar etti. Nathan Carroll babasına karşı tanık olarak ifade verdi. Babasının ona Bonnie'nin Heather'a karşı kaba, saldırgan ve tacizci olduğunu söylediğini ifade etti. Nathan babasının Heather'ı Bonnie'nin rutini hakkında sorguya çekerek Bonnie hakkında her şeyi öğrendiğini itiraf etti. Sonra Bonnie'nin işten çıkmasını beklemiş, eve geldiğinde dolu bir silahla Bonnie'yi karşılamıştı. Bonnie'yi yerde cansız yatarken görmüştü. Babası Nathan'ın yardımıyla Bonnie'yi taşımak için bir traktör kullandı. Nathan'a babası hakkında bazı sorular soruldu. Baban daha önce hayvanları öldürmüş müydü? Nathan evet dedi. Roger daha önce mülklerinde iki tane köpek öldürmüştü. Nathan'a onları neden öldürmüş olabileceği sorulduğunda savunma itiraz etti ve sorgulama durduruldu. Savunma Nathan'ın çapraz sorgulamadaki ifadesini kabul etmedi. Cinayetle alakalı açıklamasının babasıyla annesinin evliliği kötüye gittikten sonra uygun bir kurtarma fırsatı anı olarak gördüğünü öne sürdü. Nathan ise şöyle diyordu. sekiz yılımı bunu düşünmemeye çalışarak geçirdim. Devam etmeye, normal olmaya ve unutmaya çalıştım. Ancak son iki yılda amacım hatırlayabildiğim her şeyi hatırlayabilmek oldu.
Illinois Eyalet Polisi Adli Antropoloğu ve insan kalıntıları uzmanı Matt Davis, Roger'ın mülkünden alınan kemik parçalarıyla alakalı ifade verdi. D N A incelemesi ve testi altında kanıtlardan iki tanesinin Bonnie Woodward'a ait olmadığını ifade etti. Diğer parçalar çok küçüktü ve de yanmışlardı. Dolayısıyla D N A çıkarılamadı. Savunma Roger aleyhindeki kanıtları açıklamak için çok sayıda iddiada bulundu. İddialardan bir tanesi mülkün eski bir Kızılderili mezarlığı olduğu, o yüzden de içinde çok sayıda kemik parçası bulundurdu. Yerli Amerikalıların bazen ölü yakma törenleri yaptığı iddia edildi. Ancak savcılık buna itimat etmedi. Jüri üç saat süren tartışmanın ardından Roger Carroll'ı birinci derece cinayetten suçlu buldu. Roger'ın yeni bir yargılama talebi reddedildi. Cinayetten kırk yıl, ateşli silah kullanmaktan yirmi beş yıl ceza aldı. Monica ve Roger artık boşandı. Bir yetişkin olan Heather, Roger'a karşı ifade verdiğinden beri gözden uzakta yaşıyor. Pek çok insan Heather'ın Bonnie'nin ölümünde doğrudan veya dolaylı olarak rol aldığına inanıyor. Ancak Heather bu ölümle herhangi bir alakası olmadığını iddia ediyor. Heather'ın Roger'la o bir saatlik yürüyüşte neler yaptığı bir sır olarak kalıyor. Heather, üvey annesini öldürmek için Roger'la bir komplo mu kurdu? Yoksa Roger kafası karışmış bir genç kızdan faydalandı mı?